Almanya'da iki bin yirmi altı yılıyla birlikte kreşlerde kapsamlı yenilikler yürürlüğe giriyor. Yeni düzenlemelerle birlikte zorunlu dil testleri, ek personel, finansman artışı ve yeni meslek programları hayata geçirilecek. Bavyera, Bremen ve Saksonya-Anhalt gibi eyaletler çocuk bakım hizmetlerine ek bütçe ayırıyor. Bu kaynaklarla kreşlerin yenilenmesi, yeni tesislerin inşası ve kurumların faaliyetlerinin sürdürülmesi hedefleniyor. Zorunlu dil testleri birçok eyalette yaygınlaşıyor. Bavyera ve Thüringen'de iki bin yirmi altıdan itibaren çocuklar okul öncesi dönemde dil testine girecek. Destek gerektirenler için özel eğitim programları uygulanacak. Baden-Württemberg ve Renanya-Palatina'da pilot projeler ve dil gelişim programları başlatılacak. Saarland ise erken kayıt ve zorunlu dil eğitimi projesini Nisan iki bin yirmi altıda uygulamaya koyacak. Kreş yöneticileri için yeni standartlar da getiriliyor. Hessen'de yayımlanacak rehberle yöneticilerin görev tanımları güçlendirilecek ve idari yükleri azaltacak hizmet içi eğitimler uygulanacak. Personel açığını kapatmak için Hessen dokuz yüz elli kreş asistanı pozisyonu finanse edecek. Saarland'da eğitim modeli yenilenerek yarı zamanlı çalışanlar veya meslek değişikliği yapmak isteyenler kreş eğitimi alabilecek. Berlin'de üç yaş altı çocuklar için personel oranı iyileştirilecek ve ailelere yarı zamanlı kreş yeri kuponu sağlanacak. Renanya-Palatina'da ise iki bin yirmi altıda Sosyal Pedagojik Asistanlık adlı yeni meslek eğitimi başlatılacak. Program, meslek okullarında uygulamalı ve maaşlı olarak verilecek, kreşler ve diğer çocuk yetiştirme kurumları için nitelikli personel sağlanması amaçlanıyor.